Konumuz burun dolgusu. Sorduklarınıza yanıt vereceğim vakanın üstünde. Şimdi bir burun dolgusu için bir cc dolgu kullanıyoruz. bir cc dolgu bize yetiyor. bir cc dolguyla ne iş yapabiliyoruz? Burun ucu düşükse onu kaldırabiliyoruz. Burun ucu pırtlatması yapabiliyoruz. Yani uç şöyle düğme gibi, boncuk gibi, fındık gibi olabiliyor. Burada kemer varsa bu kemeri bir dolguyla çok rahatlıkla düzeltebiliyoruz. Artı burnun sağı ve solu arasındaki şu duvarlar arasındaki asimetri varsa, bir taraf çukur bir taraf doluysa onu düzeltebiliyoruz. Burun eğer ki vücudun bir tarafına doğru sağa veya sola deviye ise onu da bir miktar düzeltebiliyoruz. Ondan sonra şu delikler arasında fark varsa burun kanatlarını yaptığımız dolguyla onu da düzeltebiliyoruz. Peki ameliyatlı buruna dolgu yapılabiliyor mu? Yapılabiliyor. Çok üst düzey beceri gerektiren bir iş ama yapılabiliyor. Ne kadar kalıyor? İlk dolgu bir, bir buçuk yıl kalıyor. Düzenli yapıldıkça iki üç tekrardan sonra hepsi gitmediği için bir daha devamlı hale geliyor. Yani iki üç dolgu yaptım, ben on yıl önce dolgu yaptım, işte tekrar dolgu yapma ihtiyacı duymuyorum. iki üç yapıldıysa o her seferinde yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz kalıyor. Biriktiği zaman eskiye dönmüyor. Diğer taraftan şunu söyleyebiliriz. Dolgu yaptırdık, çok güzel oldu. Bir yıl sonra eskiye mi dönüyor? Hayır. Orijinalinden daha iyi hale geliyor. Yaptırdık, pişman olduk, üstüne oynayabiliyoruz. Az geldi ilave ediyoruz, fazla geldi geri alabiliyoruz. Fazla genelde gelmiyor çünkü göre göre yapıyoruz. Ama gelse ne olur? Geri alabiliyoruz. Veya bir acemi bir arkadaşla yaptırdınız, beğenmediniz, gelirsiniz onu düzeltebiliyoruz. Üstüne oynayabiliyoruz. Çok iri burnunuz var, böyle Doğu Karadeniz burnu şöyle aşıyor. E onu da düzeltebiliyoruz. Neticede dolguyla yukarı kaldırıyoruz. Gerekirse ipten, ipten yardım alabiliyoruz. Peki dolgu yaptırdığınız bu sizin ileride başınıza bir iş geldi veya ameliyat olmaya karar verdiniz. Ameliyat olmanız engel mi? Hayır değil. Dolgu zaten kalkıp gidecek. Artı ameliyat yapacak olan arkadaş deriyi kaldırdığı zaman oradaki bir gazlı bezle dolguyu çıkartıp alabilir veya eritilebilir. Bunlar da mümkün.